Sigortacılık sözlüğüyle sigorta sektöründe sık kullanılan terimleri inceleyerek sektöre dair bakış açımızı genişletmeyi amaçlayan video serimizle karşınızdayız. Keyifli izlemeler. Abonman poliçesi. Sadece ticari emtiaya uygulanan bu poliçe türü, yangın, hırsızlık ve nakliyat sigortalarında geçerlidir. Stok hareketlerinin çok olduğu işletmelerde sigortalıların azami sigorta bedeli üzerinden fazla prim ödemesini engellemek amacıyla kullanılmaktadır. Yıl içerisinde emtia bedeli değişkenlik gösteren ticari ve endüstriyel işletmeler için geliştirilmiştir. Bu videoda sigorta sektöründe sık kullanılan terimlerden biri olan abonman poliçesini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.